Mevzu derin bacım. Biraz da ben anlatayım da dinle kardeşim beni. İçimdeki güzelliğine inanıp inanmamanı artık umursamıyorum. Üşüyorum. Bu üşüme yalnızlığımdan geliyor ve sarıyor her tarafımı. Tutunabileceğim hiçbir güzellik yok. Hatırlamaktan usanmayacağım anılarım dışında. Isınabilmek için onlara sarılıyorum. Anlamsız ve cevapsız sorular hınzırca sırıtıyor. Ben görmemeye çalışıyorum. Düşler uzak gibi görünüyordu ama yakındı. Belki de görmeyi istemek gerekiyordu. Gözlerini aç desem kapatacaksın ama kapatma gözlerini. Kendime bir demet papatya aldım ama bakmadım falıma. Gözlerimi gelişlere verdim. Gözlerimdeki hüzün bile seni özlemiş, itiraf etti sonunda. Düşüncelerim gururlu, hayallerim ve sevdam değil. Gelseydin kendimi unutup sana koşacaktım. Susturacaktım içimdeki isyanı. Kavgaların ortasında bir güneş gibi doğup ısıtacaktın yüreğimi. Sevinçten ağlayacaktım bu defa. Mutluyken hemen sarhoş olmuşum gibi. Dokunacaktın, sarılacaktın. Ama gelmedin. Gelemezdin belki de. Gelmeye de hiç niyetin yoktu aslında. Kendimi kandırdığımı anladığımda ağlıyordum. Bitti. Yoruldum artık. Her yol ağzında kendime rastlamaktan. Eskiden kimi şarkıların ne kadar anlamlı olduğunu düşünürken, şimdi ayrılığın ardından çalınan her şarkı umutsuzluğumu ve sevgimi anlatıyormuş gibi geliyor. Sevdiğim ne çok şarkı varmış. Bunu senin gidişin gösterdi. Her şarkıda sen varsın, her yerde, her gördüğüm insanda, ayda, gecede, uykumda. Nasıl beceriyorsun her yerde olabilmeyi? Bu bir marifetse eğer, neden benim yanımda değilsin ki? Gözyaşlarım asilliğini yitiriyor ve yenik düşüyorum sevdana. Gittin, belki de hiç gelmemiştin. Ben geldiğini sandım, ayak uyduramadım yorgunluğuna. Dudaklarına, düşlerindeki öpüşü konduramadım. Kimi zaman bir çocuk oldum gülüşlerinde şımaran. Kimi zaman bir kadın, dokunuşlarında kendini bulan ama en çok da imkansızın oldum. İnanamadığın, yenemediğin, üzerinden atlayamadığın korkuların oldum. Ağladığın, bağırdığın ya da sustuğun isyanın oldum. Sessizce boşalan gözyaşların, Birikmişliğin oldum. Yüreğindeki kadın ben olmak isterken, yüreğine sığınan ve tozlanacak olan bir anı oldum. Hak etmediklerin, artık yeter dediklerim ve her şeyin olmak isterken, belki de hiçbir şeyin oldum. Söylesene, ben gerçekten senin neyin oldum? Sesin hep uzaklarda çağırıyordu. Ben üstüme alındım, sana geldim. Bilseydim bana ait olmayan bir seslenişe sahiplenir miydim? Şimdi bir mevsimlik aşk kaldı avuçlarımda, sadece bir mevsim yaşanan. Ama bir ömür gibi gelen aşk. Kalbime henüz söyleyemediğim gittiğini. Öğrenirse onun da acı çekmesinden korkuyorum. Seni halen benimle biliyor ve seviyor. Ama ben kalbime ilk defa yalan söylüyorum. Gittin. Sevdamın yokluğuna alışabilirim belki. Ama sesinin uzak yolların sonunda olması acıtıyor içimi. Suskunluğun en büyük silahındı. Suskunluğunla vurdun beni. Asıl acı olan, canımı acıtan, unutulmak hiç sevilmemiş olmak. Söylesene, unutulmak kime yakışıyor? Merak etme, üstüne giydirmedim bu duyguyu. Unutulmayan olmak sende daha güzel duruyor. Görüyorsun işte, aşka ve sana ihanet etmiyorum. Benim kırgınlığım aşka, sen üstüne alındın. Şimdi ise bana düşen sana atfen birkaç kırık dökük mektup yazmak ve hazırım dediğimde çekip gitmek. Kafamdaki sorular mı? Ben çoktan vazgeçtim onlardan. Sordukça batmaktan yoruldum. Yarın sabah uyanır uyanmaz elimde valizim, kalbimde buruk sevdam, bir kez daha bu şehri terk etmiş olacağım. Bilemezsin kaç kez bu şehri ve seni terk ettiğimi. Ama bu son olsun sevdiceğim, işte bu son. Gidiyorum yanıma seni almadan. Kendine bir de benim için iyi bak. Hoşça kal sevgili. Ben Gülpembe Tops. Yanımda kardeşim Tuğçe. Bu parça can tanem ve tek taneme gelsin.